Bench press'inizi arttırmak için aksesuar hareketler tier listi. Dostlar, yıllardır powerlifting yapıyorum ve bu sektörde bulunuyorum. O yüzden bu konuda biraz söz hakkım olduğunu düşünüyorum ve Tierlist yapmaya karar verdim sizlere yardımcı olabilmek için. İlk hareketimiz lateral raise. Bu hareketi C'ye yerleştirmek istiyorum. Yan omzunuz bench'te, stabilitede rol oynasa da çok daha önemli hareketler olduğunu düşünüyorum bench press'inizi arttırmak için. İkinci hareketimiz incline bench press. Bu hareketi A'ya koyuyorum. Gayet güzel bir hareket. Üst göğüsün gelişimi, triceps gelişimi bench press'inizi kesinlikle arttıracaktır. Programlarınızdan eksik etmeyin incline bench press'i. Bu barbell'li olabilir ya da dumbbell'lı olabilir. İkisi de olur. Üçüncü hareketimiz dumbbell shoulder press, yani dumbbell omuz press. Bu hareketi S klasmanına koymak istiyorum. Arkadaşlar, ben birincisi bu hareketi çok seviyorum. Ağır omuz press basmayı çok seviyorum. O yüzden biraz bu hareketi kayırıyor olabilirim. Ama omuzlarınızın, ön omzunuzun daha güçlü bir vertikal itişin kesinlikle bench press'inize yardımcı olacağını düşünüyorum. Dördüncü hareketimiz dumbbell hex press. Arkadaşlar, <laughs> bomboş bir hareket. Bu hareketi yapmayın. F'e koymak istiyorum. Yani video için olmasa gerçekten bu hareketten bahsetmezdim bile. Allah böyle hareketi. Beşinci hareketimiz tricep push down. Bunu böyle tam S'in altına A artıya koymak istiyorum arkadaşlar. Çok güzel bir hareket. Triceps gücü için müthiş gerçekten. Bench press'inizi kesinlikle arttırır. Ama ne bileyim, S'i de hak etmiyor yani. Kaçıncı hareket olduğunu unuttum ama bir el push down. One arm push down. Arkadaşlar, bunu da yine B'ye koyuyorum. Çünkü tricep push down kadar ağır kaldıramayacağımız için bu hareketi B'ye koymak istiyorum. Bu arada öbürlerine şimdi videoyu izledim. S veya F demişim F'ye. Çok özür diliyorum. 10 yıldır Hollanda'da oturuyorum. Bazen kafa oraya gidiyor. Bundan sonra F diyeceğim ve S diyeceğim. One arm push down'u B'ye koyuyorum dediğim gibi. Çünkü iki elle ittiğin kadar ağır kaldıramıyorsun. O yüzden de bench press'inizi daha az arttırır. Burada hipertrofiden bahsetmiyoruz, güçten bahsediyoruz. Bir sonraki hareketimiz 6 oldu herhalde. Dips. Bunu ayıp olmasın diye S'ye koymam lazım aslında ama A'ya koyacağım. Yani omuz presi S'ye koyup bunu A'ya koyuyorum ama yapacak bir şey yok. Alt göğüsün gelişimi için, triceps gelişimi için mükemmel bir hareket. Ama niye A'ya koyduğumu söylüyorum. Ağırlıkla yapmak gerekiyor bunu. Yani ekstradan ekipman gerekiyor. O yüzden onu yok bağladındır, ağırlık ekledindir falan filan. Benim nezdimce buna çok uğraşıyorsun. O yüzden hani böyle bir şey olmasaydı direkt A'ya koyardım. Dips makineleri falan filan da var. Onda da genelde yukarı kalkıyorsun. Ağırlık seni yukarı kaldırıyor. Bazen diz için şöyle diz için destek, diz için böyle şeyler oluyor. Roller. Türkçesini onun ya.
Bazen dizinizi koyabileceğiniz yerler oluyor. O varsa müthiş ama bu da yine ekstra ekipman getiriyor. Yani omuz press dumbbell varsa alıyorsun, kaldırıyorsun. O yüzden S çok daha pratik bir hareket benim için. Yedinci hareketimiz sanırım. Pec dec. Şöyle pec dec. Arkadaşlar, bunu bench press gelişimi için C'ye koyuyorum. Hani pec dec güçlü bir göğüs, güçlü pecs kesinlikle bench press'inizi arttırır. Ama pec dec bence o hareket değil. Bir incline bench press edemez, dips de edemez. Dips'in getir götürünü bile yapamaz yani pec dec. Sonraki hareketimiz cable crossover. Bu da yine öyle. Pec dec'ten daha da kötü. D'ye koyuyorum cable crossover'ı. Niye? Çünkü pec dec'te hadi yine ağır kaldırabiliyorsun. Bunda ağır da kaldıramıyorsun. Yani bence göğüs gelişimi için, hipertrofi için yüksek tekrarlarla yapılabilecek bir hareket. Ama bench press'inizi arttırır mı? Yok, sanmıyorum, arttırmaz. Gidin başka hareket yapın. Bir sonraki hareketimiz makine chest press. Peki tüm göğüs egzersizlerini giydirdik. Buna da mı giydireceğiz? Yani gibi gibi B artı A eksiye koyuyorum. Bunu edit yaparken Abedin dostumuza soracağım. Diyeceğim dostum, A'ya mı koyayım, B'ye mi koyayım? Onun cevabına göre makine chest press'i, makine göğüs presi yerleştireceğim tier listimizde. Gördüğünüz gibi hareketler ilerledikçe benim kazağım da gittikçe ilerliyor. Sıcak basmaya başladı. Devam ediyoruz. Bir sonraki hareketimiz. Unuttum. Neydi lan? Bakmam lazım. Keşke bir kağıt mağıt olaydı arkadaşlar. Aklımdan yapmaya çalışıyorum ya. Push up. Herhalde şınav vardı. Hadi gelin şınav yapalım. Evet arkadaşlar, şınavı, düz şınavı ağırlıksız F'ye koyuyorum. Ağırlıklı şınavı da yine F'ye koyuyorum. Yani bench press'inizi arttırmak için zor hareket. Yani mesela plakayla yapmanız lazım. Tek başınıza yapılmıyor o plaka. Sırta koyması çok zor. Arkadaşınız olması lazım. Çok fazla arkadaşınız yoksa ya da tek başınıza idman atıyorsanız yapılabilecek bir hareket değil yani. Bir sonraki hareket için videoya bakıp hemen devam ediyoruz. Evet dostlar, aklımdan bu kadar gidebildim. Şimdi kopyamı çektim. Bir sonraki hareket, son iki hareketimiz overhead press. Yani dumbbell'la değil, barbell'le ayakta omuz press. Bunu C'ye koymak istiyorum. Belki sürpriz. Amına koyayım. Dumbbell'lı olanı S'ye koyduk. Bunu niye C'ye koyuyorum? Çünkü ben bunun bench press'i çok daha az arttıracağını inanıyorum. Niye? Ayakta yapıyorsun, stabil değilsin. O gücü bench press'e aktarabileceğini düşünmüyorum. Bakın, oturarak omuz press olsaydı bunu da kesinlikle A'ya, belki de S'ye alırdım. Ama bunu alamıyorum. Niye? Çünkü ayaktasın. Kaldırdığın ağırlığı azalttığını düşünüyorum ve eğer konu bu gücü bench'e transfer edebilmekse overhead press'in bu konuda çok iyi bir iş yaptığını düşünmüyorum. O yüzden C'ye koyuyorum. Son hareketimiz decline press. Bu da çok üstleri hak etmiyor. En altı hak ediyor. F ya da D.
Bakalım bunu da editte Abidin'e sorarım. Onun cevabını yerleştiririm. Böylelikle Abidin dostumuz da iki hareketi kendisi yerleştirmiş olur. Dostlar, bench press'in artımı, bench press'in gelişimi için birçok şey yapabilirsiniz. Kilo almak, daha iyi bir program, aksesuar hareketler, bu tarz şeylerle bench press'inizi arttırabilirsiniz. Bu tarz konular hakkında da videolar gelecek. Bizi takip etmeyi unutmayın. Çok karmaşık bir şey olduğu için ve çok fazla şey anlatabileceği için sadece Tierlist yapmaya karar verdim bugün. Bir sonraki videoda Abidin'in de yanımda olmasını, onunla birlikte bu videoyu çekmemi istiyorsanız lütfen beğenip abone olun. Böylelikle bizi destekleyebilirsiniz. Böylelikle sizin için daha güzel, daha fazla videolar çekebiliriz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki sefere görüşmek üzere.